Düşen hava koşulları saçlarınızı yıpratır, kurutur, kaskatı yapar. Ama üzülmeyin saçlarınızın tekrar ipeksi görünüme sahip olması hiç de zor değil. Evet ya benim saçlarım bayağı bir kaskat oldu. İpeksi görünüm istiyorum ben de ya. Saç kremini ayrı şampuanı ayrı para mı ödüyorsunuz? çocuklar kafanızdan uçsun gitsin mi istiyorsunuz? Evet ya kepek her tarafım kepek. Bütün kıllarımdan kepek çıktı oramda buramda ya. O halde önereceğimiz şampuan tüm sorunlarınızı kökünden çözecek. Oh be hele şükür yahu. Hizmetimizi evinizde ayağınızın ucuna kadar getiriyoruz. Ben <laughs> de dalıyla. Hedef bismillah kısmetimizi getirdik. Niye kaçıyorsun ki? Lan Hı -hı. bu ne bir şey şarkı şey budur midir? Hadi bile yürü git. Ben lan lan parkeleri ıslattım be. <laughs> Şanlarımızın hiçbir yan yoktur. Sadece yürüyüşünüzde birazcık bozukluk yaratabilir. Biraz da cildinizde pütürcükler çıkartabiliyor. ya, yamuk yürüme dert değil de pütürcükler beni biraz evhamlandırdı. Yine de herkese tavsiye ediyorum. <laughs>